Selam. Bu sefer normalden farklı bir şey paylaşacağım. Nasıl farklı bir şey paylaşacağım? Pandemi nedeniyle uzun süredir yeni bir cosplay yapamadım. Gerçekten uzun bir süredir. O yüzden sakince pandeminin bitmesini beklerken size cosplay'e nasıl başladığımı anlatmaya karar verdim. Yıl 2017. Ben ve yakın bir arkadaşım GameX adında bir oyun fuarına gitmeye karar verdik. Tüm gün gezip eğlendikten sonra yavaş yavaş etkinliğin kapanma saatlerinde onu gördüm. Bir Sans cosplay'i. O zamanlar Undertale ile çok ilgiliydim ve ülkede oyunu bilen kişi sayısı çok azdı. Ve benim için bir Sans cosplay'i görmek inanılmaz bir olaydı. Öyle ki yanına gidip <laughs> gibi gözüken bir fanboy olarak onunla fotoğraf çekilmiştim. O zamanlar bir cosplayer değildim ama bir Sans cosplay yapmak için uğraşıyordum. Etkinlikte bir Sans cosplay görmek beni öyle gaza getirmişti ki ciddi ciddi metrobüs atlayıp eve koştum. Evden yarısı yapılmış cosplay'imi aldım ve geri etkinliğe koşup onu orada giydim. Heyecanla daha önce gördüğüm Sans cosplayer'ın yanına gidip yarı tamamlanmış cosplay'imi ona gösterdikten sonra tanıştık ve o gün onunla ve onun arkadaşlarıyla doyasıya eğlenmiştik. Ve günün sonunda elimde bu fotoğraflar kalmıştı. Aşırı eğlenceli ve yorucu bir günün sonunda eve gittikten sonra... Kanka, kesinlikle cosplayer oluyoruz. Ve hikayenin geri kalanını zaten biliyorsunuz. O zamandan beri bir sürü inanılmaz insanla tanıştım ve birçok yeri doldurulamaz anı oluştu. O zamandan beri beni yalnız bırakmayan arkadaşlarıma ve bu harika insanlara bir teşekkür borçluyum. Ve bugün farklı bir şey denemiş oldum. İlginç bir video yapayım dedim. Bilmiyorum işte, bir şeyler anlatayım. Ve çok da kötü olmayıp işte bir şeye benzediğini umut ediyorum. Ha, siz de öyle düşünüyorsanız bunu paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca videoda da söylediğim gibi yaklaşık bir yıldan fazladır yeni bir şey yapamadım. Ama bu aklımda planlar olmadığı anlamına gelmiyor. Yani biraz beklemek gerekecek ama elinde sonunda güzel bir şeyler çıkartacağıma inanıyorum. <laughs> Öyleyse görüşmek üzere.